Herkese selamlar, Paribu Cineverse kanalına hoş geldiniz. Ben sunucunuz Doğukan ve bu videoda Sam Raimi'nin efsane Spider-Man üçlemesinin ilk filminde kaçırmış olabileceğiniz tüm detayları sizler için derledim. Sony'nin bağlı olduğu Columbia Pictures 100. yılını kutluyor ve her hafta sırasıyla tüm Spider-Man filmlerini vizyona sokacaklar. Spider-Man karakterini herkese sevdiren adamın filmlerinde ise birbirinden ilginç ve esrarengiz detaylar bizleri bekliyor. Hazırsanız filmezoom başlasın. Sam Raimi'nin Spider-Man filmleri bir dönemin efsanesi olarak akıllarımıza kazınmış olsa da günümüzde bile bizleri etkileyecek sahnelere sahip. Hatta Spider-Man filmlerine baktığımızda artık günümüzde bu tarzda emek verilmiş filmler izlemek gerçekten çok zor. Mesela Peter'ın güçlerini ilk kazandığı dönemde Spidey Sense yani örümcek hislerini ve reflekslerini ilk defa kullandığı bir sahne izlemiştik. Bu sahnede Peter sadece Mary Jane'i yakalamakta kalmamış, aynı zamanda tepsinin üzerindeki tüm yiyecekleri dizmeyi başarmıştı. Yönetmen Sam Raimi burada görsel efekt kullanmadı ve tam olarak 156 denemede bu sahneyi çekmeyi başardılar. Elbette filmin CGI kullanılmış olan bir sürü sahnesi var ancak böylesi zorlu bir sahneyi çekmek için emek verildiğini bilmek gerçekten etkileyici. Peter'ın güçler kazandığını fark ettikten sonra ilk defa ağ atmaya çalıştığı sahnede ise yine ilginç bir cümle kullanılmıştı.
Shazam! Go! Go! Go, Web, go!
Bu sahnede Peter'ın "Go Web Go Shazam" dediği sahne tamamen Tobey Maguire'ın doğaçlamasıyla çekildi. Ve bu sahnede Peter'ın Shazam demesi aslında çizgi romanlarda Kaptan Marvel ismiyle bilinen bir karakterin Shazam dediğinde özel güçlerini kullanabilmesiydi.
Shazam?
Yes! Carry my name, and with it you carry all my.
Serinin ikinci filminde Peter'ın sadece bilimsel çalışmalarla kafayı bozmuş biri olmadığını gösteriyor ve çizgi roman okumayı sevdiğine değiniyorlar. Bu da bizlere Peter'ın okuduğu çizgi romanlar arasında Shazam hikayeleri olduğunu kanıtlamış oluyor. Peter'ın süper kahraman kostümü yaparken bu kadar yaratıcı fikirlere sahip olmasının sebebi onun da süper kahramanlara ilgi duyan bir genç olmasından kaynaklıydı. Marvel filmleri dendiğinde insanların aklına gelen ilk şey filmlerde kullanılan geçiş sahneleri oluyor. Hatta çoğu platformda Marvel'ın filmlerde kullandığı geçiş sahnelerini edit yaparak paylaşıyorlar. Özellikle Marvel filmlerinde Sam Raimi bu geçiş efektlerinin hakkını veren bir yönetmendi. İlk filmde kullanılan geçiş efektleri zaten etkileyiciydi ancak ikinci filmdeki sahne bambaşkaydı. Sam Raimi sadece Spider-Man filmlerinde değil, Doctor Strange in the Multiverse of Madness filminde de geçiş efektlerine yer vermişti. Ancak 2002 yılından bu yana hala en iyi geçiş sahneleri kesinlikle Spider-Man filmlerinde kullanıldı. Spider-Man filmlerinin en güzel tarafı dönemin şartlarına göre harika kostümler kullanılmasıydı. Ancak bu kostüm tasarımları yapılırken çok büyük değişimler yaşandı. Mesela Green Goblin'in maskesi normalde bu şekilde olmayacaktı. İlk başta Goblin'in yüzü hareketli bir maskeye sahip olacak şekilde planlandı ve hatta bu görüntüleri paylaşmışlardı. Ancak filmin genel olarak çocuklara hitap ettiğini düşünen yapımcılar bu maske tasarımının çok korkutucu olduğunu düşündüler. O dönemde Green Goblin sahnelerinin büyük bir çoğunluğu bile korkutucu olacak şekilde çekilmişti.
Eğer bu tasarım filmde kullanılsaydı çocuklar gerçekten de korkabilirdi. Spider-Man'in kostümüne bakıldığında ise önemli değişiklikler yapılmadı. Yönetmen Sam Raimi olabildiğince çizgi roman sahneleri içeren filmler hazırlamak istiyordu. Ancak çizgi romanlarda olduğu gibi Peter'ın bu şartlar altında bir ağ atar yapmasının mümkün olmayacağını düşündü. Bu nedenle zaten fantastik bir hikayesi olan Spider-Man'e kendi bileklerinden ağ atabilecek şekilde yeni özellikler kazandırdı. Aslında bileklerinden organik ağ atma olayı James Cameron'ın fikriymiş ve Sam Raimi de bu fikri beğenmiş. Spider-Man karakteri çizgi romanlarda ağ atma özelliğine sahip değildir. Peter Parker kendi tasarladığı ağ atıcılar ve ağ sıvısı sayesinde binalarda sallanma özelliği kazanmıştı. Sam Raimi'nin Spider-Man'i bu noktada diğer tüm varyantlarından çok daha şanslı. Ama çizgi romanlarda Spider-Man 2099 karakteri de tıpkı Sam Raimi'nin Spider-Man'i gibi kendi bileklerinden organik ağ atabiliyordu. Organik ağ kullanmanın en iyi tarafı çok saf ve dayanıklı bir materyal olmasıydı. Ayrıca diğerleri gibi elektrikle çarpıldım, makinem bozuldu, ağ atarımın şarjı bitti ya da ağ sıvım kalmadı gibi dertleri yoktu. Çizgi romanlarda Peter Parker sadece Venom simbiyotuyla birleştiğinde ağ atar kullanmadan ağ atma özelliğine sahip olmuştu. Çünkü Venom simbiyotu bağlandığı kişilerin özelliklerini geliştiriyor ve Peter'ın içindeki örümcek DNA'sını geliştirerek ona kendi bileğinden ağ atma şansı sunuyordu. Hazır burada Spider-Man filminden çıkartılan sahnelere değinmişken en önemli olanına değinmezsek gerçekten ayıp ederiz. Normal şartlarda filmde Spider-Man ikiz kuleler arasında bir ağ örecek ve burada bir helikopteri yakalayacaktı. Filmin çekimleri tamamlandığında bu sahne hazırdı ancak 11 Eylül olaylarından sonra sahneyi kaldırdılar. Gerçekten çok talihsiz bir durum ve bunun üzerine filmin senaryosunda da ufak tefek değişimler yapıldı. Farkındaysanız filmde Peter'ın örümcek ısırığından önceki fiziği ve örümcek ısırığından sonraki fiziği tamamen farklıydı. Aslında Peter'ın kaslı olan versiyonunda her ne kadar CGI kullanılmış gibi gözükse de Tobey bu vücudu inşa etmek için 6 ay boyunca sert idmanlar yaptı ve günde 6 öğün beslendi. Elbette çok çok iyi bir fiziği yok ama Spider-Man'i canlandıracak bir oyuncu için en ideal fiziğin bu olduğu söylenebilir. Sam Raimi filmlerinde cameo olarak gösterilen Bruce Campbell burada kafes dövüşünde sunucu olarak karşımıza çıktı. Peter burada kendisini tanıtırken Human Spider diyor, yani kendini insan örümcek olarak tanıtıyor. Bruce'un karakteri ise bu ismin saçma olduğunu düşünüp ilk defa onu Spider-Man olarak tanıtan kişi oluyor. Bu sahnede Peter'ın dövüştüğü kişi ise gerçek bir WWE efsanesidir. Kendisini Bonesaw olarak tanıtan karakteri Macho Man Randy Savage canlandırmıştı. Ayrıca umarım filmdeki Stan Lee cameosunu da gözden kaçırmamışsınızdır. Spider-Man karakterinin yazarı olarak filmdeki Stan Lee cameosunu görmezden gelemeyiz. Ayrıca filmin baş düşmanını yani Norman Osborn'u canlandıran Willem Dafoe'nun oyunculuğu ise kelimenin tam anlamıyla mükemmeldi. Hatta karakter geçişlerinde mimiklerini o kadar iyi kullanıyordu ki protetik maske kullanmaya bile gerek duymamışlar. Willem Dafoe'nun oyunculuğu filmin baş düşmanını hem korkutucu hem de teatral yaparak bir kült haline getirdi.
Hatta yıllar sonra bile karaktere geri döndüğünde performansından hiçbir şey kaybetmemişti. Spider-Man filmindeki ilginç detaylar sadece bununla sona ermiyor tabii ki. Marvel evreninde belli başlı karakterler dördüncü duvarı yıkarak doğrudan seyirciyle konuşabiliyorlar. Mesela Deadpool ya da She-Hulk bunun en bariz örnekleridir. Ancak Sam Raimi'nin Spider-Man filmlerinde Peter'ın da dördüncü duvarı yıkarak seyirciyle konuştuğunu ve kendi hikayesinin başlangıcını anlattığını görebilirsiniz. Bunu hemen hemen her filmin başlangıç sahnesinde yaptı. Spider-Man'in birçok uyarlamasında karakter doğrudan seyirciyle iletişim kurarak aklından geçenleri bizlerle paylaşıyor. Bu da Spider-Man'in tıpkı Deadpool gibi dördüncü duvarı yıkabildiğini ancak bunu sadece kendi düşüncelerini anlatmak için kullandığını gösteriyor. Ayrıca farkında mısınız bilmiyorum ancak filmde tanıtılan örümceklerden bir tanesinin kamufle olma özelliğine sahip olduğu açıklanıyor. Bu film Miles Morales'in tanıtılmasından 9 sene önce vizyona girmişti ve Miles'ı ısıran örümcek kamufle olma özelliğine sahip olduğu için Miles istediği zaman kamufle olabiliyordu. Aslında bu filmde tanıtılan örümcek Miles Morales karakterinin temellerini attı. Spider-Man filminin senaryosu ilk yazıldığında aslında baş düşmanın Green Goblin olması istenmiyordu. Bunun yerine Oscorp'ta çalışan Max Dillon'ın Electro'ya dönüştüğünü ve Flint Marko'nun da kum adam olduğunu göstereceklerdi. Green Goblin yani Norman Osborn yıllarca süper asker deneyleri üzerinde çalışmış bir bilim adamıydı ve aynı zamanda Oscorp'un sahibiydi. Üçüncü filmde Green Goblin olarak Spider-Man'in düşmanı olması istendi. Norman Osborn normal şartlarda tek bir filmde harcanabilecek bir karakter olamazdı. Ancak o dönem şartlarında Electro ve Kum Adam'ı filme koymak aşırı derecede zordu. Bunun yerine Norman'ı öldürüp onun mirasını Harry'e devrettiler. Filmin sonunda Norman, Peter'a sakın Harry'e söyleme derken aslında Harry'nin Spider-Man'den intikam alacağını çok iyi biliyordu. Çünkü Peter Harry'e gerçeği söylememişti ve Harry durduk yere babasının öldürüldüğünü düşünüyordu. Bu nedenle Norman'ın planı Harry'i kullanarak Spider-Man'i öldürmekti. Süper asker serumu bir kişinin sadece fiziksel gelişim yaşamasını sağlamaz. Aynı zamanda karakterin içindeki hisleri ve arzuları da geliştirir. Norman Osborn başarılı olma takıntısıyla kafayı yemiş bir adamdı. Bu nedenle Green Goblin karakteri Norman'ın başarılı olması için kendisine tehdit oluşturacak olan herkesi ve her şeyi ortadan kaldırmalıydı. Aslında ilk Spider-Man filminde sonraki filmlerin düşmanı olacak olan diğer karakterlere de referans vermişlerdi. Mesela J. Jonah Jameson Eddie Brock'un haftalardır Spider-Man'in fotoğrafını çekmeye çalıştığından bahsetti. Aslında Eddie Brock ilk filmden beri Daily Bugle'da çalışıyordu ancak birinci ve ikinci filmlerde gösterilmedi. Bunun yerine sadece Daily Bugle'da çalışan ve Spider-Man'e takıntılı biri olduğu söylendi. Norman Osborn'un evine baktığımızda ise Marvel çizgi romanlarında sıkça gördüğümüz Fin Fang Foom'un heykelini gösteriyorlar. Aslında bazı hikayelerde Green Goblin sadece süper asker olmakla yetinmiyordu. Bir de bunun yanında mutasyona uğrayıp devasa bir canavara dönüşüyordu. Filmin son savaşına bakıldığında ise Green Goblin bir eline MJ'yi ve bir eline de masum insanları alarak Spider-Man'i seçim yapmaya zorladı. Çizgi romanlarda bu durum Gwen Stacy için yaşanmıştı ve Peter Gwen'i kurtaramamıştı. Ancak Tobey abimizin Spider-Man'i o kadar delikanlı bir adamdı ki hem sevdiği kadını hem de insanları kurtarmayı başardı. Bir dönemin efsanesi için filme sığdırabildikleri kadar detay sığdırmayı başarmışlar. Diğer filmlere bakıldığında ise aslında bir sürü referans var ancak maalesef ki bu serinin devamı gelmedi. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Bir sonraki Filmezoom videosunda tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.